Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aniden kilo artışının sebeplerinden bahsedeceğim. Bazen hiçbir sebep yokken, yani günlük yediklerimiz değişmemişken bir anda kilo almaya başlıyoruz ve vücudumuzdaki ödem miktarı artıyor. Kendimizi daha şiş hissetmeye başlıyoruz ve kilo almamızın aslında nedenini bulamıyoruz. İşte siz de böyle bir durumdaysanız, aniden kilo aldıysanız ve bunun neyden kaynaklı olduğunu çözemiyorsanız işte bu video tam size göre. Bugün aniden alınan kiloların arkasında yatan psikolojik ve tıbbi nedenleri birlikte inceleyeceğiz. Bir, hipotiroidi yani tiroid yetmezliği. Eğer tiroid bezi yeterince hormon salgılayamıyorsa maalesef metabolizma yavaşlar ve bir anda kilo almaya başlarsınız. Özellikle son zamanlarda son altı ay içerisinde T üç, T dört, T S H, anti T P O gibi değerlere baktırmadıysanız ve kilo artışınızı kontrol altında tutamıyorsanız lütfen bu değerleri en kısa sürede baktırın ve aile hekiminize mutlaka danışın. Hipotiroide genellikle kişi kendisini daha yorgun hisseder, saçlar incelir, daha fazla üşüme hali olur ve kilo artışı hızlı bir şekilde gerçekleşir. Hipotiroidi de genellikle kişilerde saçlarda incelme, yorgunluk hissinde artış, bağırsak hareketlerinde yavaşlama ve üşüme gibi belirtilerle kendini göstermeye başlar. Ve maalesef hipotiroidi olduğumuzda bizim günlük aldığımız kalori miktarı değişmese de vücudumuz bu besinleri yeterince yakamadığı için, yani metabolizma yavaşladığı için bir anda kilo almaya başlıyoruz. Doktorunuzun önerdiği şekilde tiroid haplarınızı düzenli kullanmanız oldukça önemli. Hızlı bir şekilde kilo almanıza neden olabilecek ikinci nedenimiz ise polikistik over. Maalesef yumurtalıkların etrafındaki yağ dokusu arttıkça, yani bizim göbek çevresindeki yağlanmamız arttıkça insülin direnci, polikistik over gibi metabolik rahatsızlıklar birbirini tetikleyebiliyor. Polikistik over kadınlarda görülen yaygın bir hastalıktır. Genellikle insülin direnciyle seyreder ve bu da kilo almayı kolaylaştırır. Çünkü insülin direncinde vücudumuzdaki hücre çeperleri bozuluyor ve biz ne yersek yiyelim bu besinler hücre içerisine giremediği için, hücreler bu besinleri enerji ihtiyacını karşılamak adına kullanamadığı için sürekli açlık atakları yaşıyoruz. Kan şekerimizdeki dengesizlikler gün içerisinde daha fazla tatlı tüketmeye bizi itiyor ve şekere olan eğilimimiz, karbonhidrat tüketimine olan eğilimimiz artıyor. Bu problemi yaşadığınızda mutlaka bir kadın doğum uzmanıyla görüşmelisiniz ve polikistik over'a, insülin direncine uygun bir beslenme programı uygulamalısınız. Bu şekilde insülin hormonundaki dengesizliği çok daha rahat kontrol altına alabilir ve iştah yönetiminizi kolaylaştırabilirsiniz. Tartıya çıktığınızda hızlı bir şekilde kilo almanıza sebep olabilecek diğer bir etken ise depresyon ve anksiyete. Maalesef duygu durumundaki değişiklikler yeme isteğimizin üzerinde oldukça etkili.
Bazılarımız moralimiz bozulduğunda veya depresif ruh halindeyken hiçbir şey canı yemek istemez ama kimisinin ise depresif ruh hali tetiklendiğinde, kendini daha mutsuz, stresli hissettiğinde yiyerek duygularını bastırmaya çalışır. İşte bu noktada maalesef çok hızlı bir şekilde kilo alabiliriz. Çünkü duygu durum bozukluklarında genellikle çikolata, beyaz unla yapılmış unlu mamuller, daha çok içi yumuşak puf puf böyle gıdalar tüketme ihtiyacı duyarsınız. Aslında o anda kendinizi yiyerek mutlu etmeye çalıştığınız için bu tarz gıdalara yönelme eğiliminde olursunuz. Duygusal yeme, aşırı karbonhidrat tüketimi, hareketin azalması, özellikle de fiziksel aktivitenin az olması da kilo artışını tetikliyor. Genellikle evde daha fazla vakit geçirmek istersiniz. Çok fazla dışarı yürüyüşe çıkmak istemezsiniz ve günlük yaptığınız hareket düzeyi de azaldığı için kilo almanız da kolaylaşır. Depresyon tedavisi sırasında kullanılan bazı haplar da maalesef iştah açılmasına sebep olabiliyor. Bu noktada mutlaka doktorunuzla görüşmelisiniz. Bu noktada mutlaka doktorunuza danışmanızı öneririm. Aynı zamanda biz kadınlarda premenopoz ve menopoz dönemlerinde de hormonal değişim maalesef yemek dürtülerimizi arttırabilir ve daha fazla yemek yeme ihtiyacı duyabiliriz. Özellikle regl öncesi dönemlerde de, özel dönemlerimiz öncesinde de tatlıya yani karbonhidrata olan eğilimimiz artıyor. Yine menopoz sürecinde de o hormonal dengenin bozulması da bazı yeme ataklarına sebep olabiliyor. Tartıya çıktığınızda hızlı kilo artışı görüyorsanız bunun nedenlerinden bir tanesi de Cushing sendromu olabilir. Cushing sendromunda vücudumuzdaki stres seviyeleri çok yükseldiği için böbrek üstü bezlerinden salgılanan kortizon seviyeleri yükselir. Özellikle yüz, karın ve boyun bölgesinde yağlanma başlar. Cushing sendromunda özellikle kas zayıflığı çok fazla görülür, sırtta yağlanma, aynı zamanda yanaklarda da bir kilo artışı görülür. Genellikle ay yüzü olarak ifade edilir. Cushing sendromunda özellikle vücudumuzun üst bölgesinde bir kilo artışı ve yağ artışı olur. Bu nedenle stres seviyelerinizi kontrol altında tutmaya çok dikkat edin. Hızlı bir şekilde kilo almanızın bir nedeni de uyku düzensizliği olabilir. Maalesef uyku düzeniniz düzensizse gece uykuda salgılanan leptin ve ghrelin hormon salınımı bozulur. Açlık tokluk hormon salınımı yeterince salgılanmazsa ertesi gün uyandığınızda kendinizi daha yorgun hissedersiniz ve gün içerisinde iştah kontrolünü sağlamakta zorlanırsınız. Bu yüzden uyku düzeninize çok dikkat edin. Uyuduğunuz ortamda televizyon, telefon, tablet gibi hiçbir uyarıcının olmamasına dikkat edin. Akşam çok geç saatlerde uyumayın. Bazen Tuğba Hanım ne olacak ki ben gece dörtte uyuyorum, sabah on iki bire kadar uyuma imkanım oluyor diyorsunuz. Ama maalesef bu da hormon salınımı için etkili olmuyor. Çünkü uyuduğunuz saat aralığı da bizim için çok önemli. Bu sekiz saatlik uyku sürecini akşam on, sabah altı veya akşam on bir, sabah yedi gibi yapmaya çalışırsanız harika olur. Gece uzun süre oturduğunuzda maalesef açlık hissiniz artar ve iştahınızı kontrol edemezsiniz. Çünkü acıkırsınız.
Ve gece geç saatlerde yenilen besinler de vücutta yağ olarak depolanır. Bu yüzden midenizin, organların dinlenmesi için lütfen vücudunuza zaman tanıyın ve vücudunuza zaman verin ve çok geç saatlerde besin alımı yapmamaya çalışın. Uykunuzu düzene soktuğunuzda iştah kontrolünü çok daha rahat yaptığınızı, gereksiz kalori alımından kaçındığınızı ve daha kolay kilo verdiğinizi mutlaka göreceksiniz. Sizlere bir bilimsel çalışmadan da bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi bir yılında yapılan bir bilimsel çalışmada hipotiroid olan kişilerin yüzde elli ikisinin son altı ay içerisinde dört ile altı kilo arasında kilo artışının olduğu görülmüş. Yapılan bu çalışmada alınan bu dört ile altı kilonun büyük çoğunluğunun metabolizmanın yavaşlamasından kaynaklandığını ve ödem olduğuna dair de sonuca varmışlar. Bu yüzden de bizim de eğer hızlı bir şekilde kilo artışımız varsa bu anlattığım belirtilere dikkat etmelisiniz ve bu doğrultuda önleminizi almalısınız. Unutmayın ki kilo sadece bir görünüm değil, aynı zamanda da bir sağlık göstergesidir. Bu yüzden ideal kiloda olmaya lütfen dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.